Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Tire İlçe Tarım Müdürlüğü olarak Ziraat Bankası'nın vermiş olduğu kredilerden dolayı üreticilerimize eğitimler veriyoruz. Gerek sosyal medya aracılığıyla gerekse özelde birçok bu konuyla ilgili soru geliyor. Tabii söz konusu kredi olunca herkes nasıl alabiliriz, bizlere çıkar mı çıkmaz mı, bunun için neler gerekli? Bu konularla ilgili çok yoğun sorular alıyoruz. Biz de bunları bugün size tabii krediyi banka verdiği için son onaylama kısmı onlara ait ama genel olarak sizlere kısaca bilgiler vereceğiz. Öncelikle kredi kimlere veriliyor? Kadın çiftçilere pozitif bir ayrımcılık var. Erkeklerde 41 yaş şartı varken kadın üreticilerde bu yaş şartı yok. Onun için kadın çiftçilere yönelik ayrıca bir kredilendirme var. Genç çiftçilere yönelik var. Bunun dışında biliyorsunuz enerji maliyetleri dünyada hızla arttı ve güneş paneli artık yatırımsal olarak bizim için çok ekonomik bir boyutta. Bunun için güneş enerji sulama kredisi ayrı bir başlık altında veriliyor. Yine kooperatiflere özel bir kredimiz var. Arıcılıkla uğraşan üreticilerimiz için altın kovan kredisi mevcut. Yine bunun dışında bitkisel üretim, hayvancılık ve su ürünleri kredileri de mevcut. Daha çok tabii sosyal medya olunca gençlerin daha çok kullandıkları için onlardan bize gelen sorular üzerine hazırladık sunuyor. Genç çiftçi kredisiyle ziraatin desteği benimle adı altında 500.000 TL'ye kadar veriliyor bu kredi. Burada şunu ifade etmek gerekiyor herkese. Yani 500.000 deyince herkese 500.000 limitin açılacak diye bir şart yok. Ama benim nacizane tavsiyem sizlere mutlaka başvuru yapın. Bir kredi limitiniz açılsın. Bugüne kadar hiç bankaya gitmediyseniz, kredi kartı kullanmadıysanız siz de hoş görürsünüz ki banka burada direkt en yüksek limitten size bir kredi sağlamaz. Onun için biz ne kadar işlem yaparsak ve bir sonraki bu tarz bir olanakla daha fazla faydalanmak istiyorsak mutlaka bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Ama kredi kartı kullanmamız gerekiyor. Ama bir kredi kullanmamız gerekiyor. Burada neler yapılabilir, hangi alanlarda yatırım yapılabilir diye baktığımızda süt hayvancılığı, besicilik, arıcılık, et tavukçuluğu, serada sebze üretimi, tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği kapsamında aldığınız parayı nerelerde kullanabilirsiniz? Canlı hayvan alımında kullanabilirsiniz. Basit sera yapımına yönelik inşaat harcamalarına harcayabilirsiniz. Faaliyet konunuzla ilgili makine ekipman desteklemelerinde kullanabilirsiniz ama bu makine ekipmanın içinde traktörler yok. Yine işletmeniz kiraladıysanız kira ücretine kullanabilirsiniz. Faaliyet konusuyla ilgili işletme giderlerinde bu kredilerinizi kullanabilirsiniz. Kadın çiftçi kredisiyle baktığımızda yine az önce saydıklarımızla aynı. Herhangi bir farklılık yok. Kadın üreticilerimizle genç çiftçilerle kadın üreticiler arasındaki tek fark yaş farkı arkadaşlar. Kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık var. Peki şartlar nelerdir? Genç çiftçi için 18-41 yaş arasında olması gerekiyor. Askeri lise mezun olması gerekiyor. Burada tarım ve hayvancılık okullarından mezun olanlar direkt başvuru yapabiliyorlar. Ancak bu bölümlerden mezun değilse kişiler ilçe tarımlarda, ki tam bu noktada bizim yapmış olduğumuz eğitim faaliyetleri bunun için tarım ve hayvancılık üzerine hangi alanda kredi çekeceksiniz o konu başlığıyla alakalı mutlaka eğitim sertifikasına sahip olmanız gerekiyor. Yatırım kredilerinde 2 yıla kadar ana para ödemesiz, toplamda 10 yıl geri ödemeli. Bu gerçekten bu alanda yatırım yapacak insanların büyüyebilmeleri için gayet uygun bir kredi. İşletme kredisinde hayvancılıkta 18, bitkisel üretimde 18 ay vade uygulanacaktır. %100'e varan faiz destekli kredi, komisyondan da yarı yarıya indirimli faydalanacaksınız. Kadın çiftçilerde ise 18 yaşını doldurması gerekiyor. Burada yine dikkat etmemiz gereken pozitif bir ayrımcılık daha var. İlköğretim mezunu, yani 8 yıllık ilköğretim mezunları krediye başvurabiliyor ama erkeklerde maalesef bu durum lise olması gerekiyor. Ücretli olarak çalışmayan kadınlara verilecek. Yani başka bir kurumda ya da sektörde sigortalı çalışıyorsanız bu krediden faydalanamazsınız. Onun için burası da önemli noktalardan bir tanesi. Bu gençler için de aynı şekilde ücretli olarak başka bir yerde çalışanlara bu destek verilmeyecek arkadaşlar. Yine geri kalan kısımları bitkisel üretimde 12 ay, hayvancılıkta 18 ay, komisyon ve benzeri giderler yine olmayacak.